Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimle birinci dönem dinleme sınavına hazırlık yapacağız. Bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı İngilizce dersi için beşinci sınıflarda yeni müfredatı devreye soktu ve yepyeni kitaplarımız geldi. Kitaplarımızdaki ünitelerimiz oldukça zorlu ama sizler için her şeyi kolaylaştırıyoruz. Tekrar hemen hatırlatıyorum. Birinci üniteyi detaylı bir şekilde satır satır sizlere anlattım. Video linkini de sağ üst köşeye bırakıyorum. Mutlaka sınavlardan önce bu videoyu izleyin. Şimdi sizlere dinleme sınavında karşınıza çıkabilecek soru tiplerini göstereceğim ve üç tane örnek dinleme etkinliği yapacağız. Hadi başlayalım. İlk sorumuz, listen to text and write the names of the clubs. Bu ünitede okul kulüplerinin isimlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden bunları yazarak çalışın. Her türlü sınavda, konuşma, dinleme ve yazma sınavında bu okul kulüpleri karşınıza çıkacak. Şimdi metni dinlerken görseldeki kulüplerin isimlerini bulup yazın.
one. Drama Club. two. Folk Dance Club. three. Technology Club. four. Environment Club. five. Chess Club. six. Maths Club. seven. Music Club. eight. Science Club. nine. Art Club.
Şimdi cevapları görelim ve okul kulüplerini birlikte tekrar edelim. Drama Club, drama kulübü. Folk Dance Club, folklor kulübü ya da halk dansları kulübü. Technology Club, teknoloji kulübü. Environment Club, çevre kulübü. Maths Club, matematik kulübü. Science Club, fen kulübü. Art Club, resim kulübü ya da sanat kulübü. Chess Club, satranç kulübü. Music Club, müzik kulübü. Şimdi ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Sizlere bir dinleme yaptıracak öğretmeniniz ve o metinle ilgili bir true false'lar gelebilir. Yani dinlerken cümleye ya da kelimeye doğru yanlış diye yazmanız isteyebilir. Ya da answer the questions, soruları cevaplamanızı isteyecek bir sınav hazırlamış olabilir öğretmeniniz. Şimdi sesi dinleyelim ve önce true false'ları yapalım, sonra da soruları cevaplayalım.
I'm Jane. I'm from England. I'm a student at a lower secondary school. I like painting and drawing. My favourite school club is Art Club. What about you? What is your favourite school club, Hans?
I'm Hans, I'm from Germany. I'm a student at a lower secondary school. I like playing football and running. My favorite school club is Sports Club.
Şimdi cevapları görelim. Jane is from England. Jane İngiltere'den. True, doğru. Her favorite school club is Technology Club. Onun favori okul kulübü teknoloji kulübü mü? Hayır, false. Art Club'tı. Hans is from Italy. Hans İtalya'dan mı? No, false. Yanlış. Hans is from Germany olacak. He likes running. Koşmayı sever. Evet, doğru. Sorularımız: Where is Jane from? Jane hangi ülkeden? She is from England. İngiltere'den. Does she like painting? Boyamayı sever mi? Yes, she does. Evet, sever. Do does'la başlayan sorularımız yes no'lu cevap ister. Bunu özellikle hatırlatıyorum. Ve sorunun içindeki özneye dikkat edin. Cevapta onu kullanacaksınız. Do does'la başlayan sorular yes no cevap ister dedik ama cevabı verirken nasıl veriyoruz? Yes, she does. No, she doesn't. Yani yes'liler does'la bitiyor, no'lular doesn't'la bitiyor. What is Mike's favorite school club? Mark'ın favori okul kulübü hangisi? Sports Club. Bu uzun cevap. Eğer öğretmeniniz kısa cevap seviyorsa ve kabul ediyorsa sadece Sports Club'da yazabilirsiniz. Şimdi üçüncü tip etkinliğimize geçelim. Öğretmeniniz size metni verebilir, boşlukları doldurmanız istenebilir. Şimdi dinleyin ve doldurun.
Hello, I'm Brad Brown. I'm the headmaster of the school. Listen to me carefully and learn the school and classroom rules. one. Don't run in the corridors. two. Don't shout in the library. three. Don't throw rubbish around. four. Don't fight. five. Be kind to your teachers and classmates. six. Follow the rules and play safe during the experiments in science lab. seven. Don't eat and drink in the classroom. eight. Raise your hand to speak.
Cevapları görelim ve tek tek birlikte okul kurallarıyla kelimeleri tekrar edelim. Hello, I'm Brad Brown. Merhaba, ben Brad Brown. I'm the headmaster of the school. Ben okul müdürüyüm. Listen to me carefully and learn the school and classroom rules. Beni dikkatlice dinleyin, okul ve sınıf kurallarını öğrenin. Don't run in the corridors. Koridorlarda koşmayın. Don't shout in the library. Kütüphanede bağırmayın. Don't throw rubbish around. Yere, etrafa çöp atmayın. Don't fight. Kavga etmeyin.
Be kind your teachers and classmates. Öğretmenlerinize ve sınıf arkadaşlarınıza nazik olun. Follow the rules and play safe during the experiments in science lab. Fen laboratuvarında kuralları takip edin ve deney yaparken güvende olun. Don't eat and drink in the classroom. Sınıfta yiyip içmeyin. Raise your hand to speak. Konuşmak için elinizi kaldırın. Sınıfta söz alarak konuşun. Evet, soru çeşitlerimiz bunlar. Ya görselin altına numarayı yazma, duyduğunuzu yazma şeklinde soru gelebilir. İkincisi, görselleri düzgün sıraya duyduğunuza göre dizme sorusu gelebilir. Üç, dinleme metnine göre true false yaptırabilir öğretmeniniz ya da soruları cevaplamanızı isteyebilir. Son olarak da duyduğunuz kelimeleri metni göreceksiniz önünüzde yazılı kağıdınızda. Orada boşluklara doldurmanızı isteyebilir. Evet, tüm bunları yapabilmek için ünitedeki kelimeleri çok iyi bilmeniz gerekiyor ve ünitedeki bilgileri çok iyi öğrenmiş olmalısınız. Eğer bir sıkıntınız varsa ya da tekrar etmek istiyorsanız videonun başında bahsettiğim gibi mutlaka sayfa sayfa İngilizce oynatma listesindeki beşinci sınıf birinci ünite videosunu izleyin. Ben bütün bir yıl boyunca size bu şekilde yardımcı olmaya devam edeceğim ve üniteleri satır satır tek tek anlatacağım. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Ayrıca bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşın. Videoları beğenmek ve like tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Bu videonun altına da yorum, görüş ve sınavdan sonra da notlarınızı bekliyorum. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.